Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve özellikle abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Tabii ki Beşiktaş'ın gündemi daha çok transfere odaklandı ama bu devre arası diyebileceğimiz bu süreçte, devre arası değil ama bir uzun milli maç arası vardı. Bu süreçte yeniden yapılanma ya da eksik yerleri tamir etme konusunda Fernando Santos'un çalışmaları olduğunu da vurgulamak isterim. Şimdi şöyle bakalım, Budućnost maçı 5-1 bitmişti. Beşiktaş kazanmıştı. Fatih Karagümrük maçı Lazanya attı ilk golü 25. dakikada. Ghezzal muhteşem bir golle, güzel bir golle yanıt verdi ve 4 Nisan Perşembe günü Başakşehir'le oynanacak maç için hazırlıklar bir şekilde maç özelinde tamamlanmış oldu. Böyle söyleyebiliriz. Ghezzal'ın işte affedilmesi de biraz Fernando Santos'un isteği. Yani aftan kastım şu, sözleşmesi 20 maç sonra uzar opsiyonu kaldırılmasaydı oynatamayacaktı. Şimdi oynatmak istediğini söyleyince Fernando Santos bu madde kalktı, oyuncu da razı oldu ve oynayacak. Ve şöyle devam edelim. Feyyaz Uçar'ın çok özel açıklamaları var. 4 ülkeden 4 oyuncuyla transfer görüşmelerinin devam ettiğini söyledi. Şimdi o 4 ülkeden 4 oyuncunun 3'ünü sizlerle paylaşacağım. Ama bir tanesi, yani İngiltere'den gelecek oyuncu konusunda henüz elimde bir net bilgi yok. Onu söyleyemeyeceğim. Ama şunları da vurgulayalım. Bunların dışında da hani bunlar genellikle genç oyuncular, tecrübeli oyuncu transferlerinin de gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Hemen içeriden bir haberle devam edelim. Ante Rebic neredeyse elde kaldı. Talibi yok. Oyuncu da paramı almadan gitmem diyor. Onların böyle bir özelliği olduğunu vurgulamam gerekiyor. Bir önemli gelişmede, yani sona bırakmıyorum, hemen transferleri arka arkaya söylemek istiyorum. Marius Wolf'tan bahsedelim. Borussia Dortmund'un sağ beki, bunun menajeriyle yapılan görüşmede olumlu sonuç alındı. Santos oyuncuyu istiyor, 28 yaşındaki oyuncuyu.
23 maçta bir asisti var. Ama gerçekten de çok çok değerli ve çok önemli bir oyuncu. Biliyorsunuz Onur ve Svensson konusunda çok da olumlu işaretler vermedi Fernando Santos. Bu oyuncunun transferini istiyor. Görüşme de olumlu geçti. Ondan da bahsedebiliriz ve şöyle devam edelim. Bir önemli noktada Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı konusunda biliyorsunuz oyuncunun Avrupa'da da talipleri çok. Beşiktaş dışında Galatasaray'ın da devreye girdiğini biliyoruz Yusuf Yazıcı konusunda. Ama Yusuf'un da Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığını söyleyelim. Söylemiştim daha önce de işte kız arkadaşı dolayısıyla İstanbul'da olmak istiyor. 27 yaşında, 36 maçta 10 gol 3 asistle çok iyi bir sezon geçiriyor. Onun Beşiktaş'ta olması Beşiktaş'ta bazı şeyleri daha kolaylaştıracaktır. Zaman zaman kanat oynar, zaman zaman forvet arkası oynar. Yani Ernest Muçi ile birlikte o alanda alanı Beşiktaş'ta kalması için domine edebilirler. Onu özellikle söyleyelim. Hüseyin Yücel'in tepkisinde, ikinci başkan tepkisinden bahsedelim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendisine ceza kuruluna göndermesi PFDK nedeniyle çok sert tepki gösterdi. Sizler korkaksınız dedi. Olayları manipüle ediyorsunuz. Sizlerin verdiği cezalar bizler için madalya olur dedi. Bizler buradayız ama yarın sizler yolcu olacaksınız diye de çok sert açıklamaları var. Bu açıklamalardan sonra sanıyorum bir kez daha ceza kuruluna gidecektir. Onu da özellikle vurgulayalım. Ve şöyle devam edelim. Samet Aybaba yurt içinde arayışlara devam ediyor. Yurt içindeki arayışlardan biri, daha önce gündeme getirdiğim bir isim vardı. Onunla ilgili görüşme trafiğinin başladığını söyleyelim. Kasımpaşa'nın sol bek ve stoperi Yasin Özcan'dan bahsediyoruz. Yasin Özcan 2026'ya kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. 4,5 milyon euro gibi bir güncel piyasa değeri var. Bu sezon 33 maçta 2 gol 1 asistle oynadı. Aynı zamanda Ümit Milli Takımımızın da oyuncusu Samet Aybaba da onu çok yakından takip ediyor. Ve Türkiye Ligi'nde oynayan iki oyuncu var. O oyuncularla ilgili bilgiyle devam etmek istiyorum. Bu arada hemen Cihan Çanak'la ilgili yine Ümit Milli Takımımızın oyuncusu, Standard Liège'de oynayan, 2026'ya kadar sözleşmesi var. Samet Aybaba'nın girişimlerinin devam ettiğini vurgulayalım ve şuraya geçelim. Çok dikkat çekici bir nokta. Ligden, yani daha doğrusu bizim ligimizin öne çıkan iki oyuncusuyla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım ama daha önemli bir nokta var. Feyyaz Uçar'ın sözleri. Feyyaz Uçar'ın sözlerini sizlerle paylaşayım çünkü çok dikkat çekici. Diyor ki İngiltere, Almanya, Avusturya, Hollanda'dan tespit ettiğimiz 4 oyuncu var diyor. Bunlar genellikle genç oyuncular, tespit edilen oyuncular. Şimdi kimler bunlar? Onları sizlerle paylaşıp sonra yurt içindeki Samet Aybaba'nın transfer görüşmeleri noktasına geldiği iki isimden tekrar bahsedeceğim.
Leopold Querfeld Avusturyalı. Yani şu Avusturya'dan bir oyuncu var dediği oyuncu stoper, 20 yaşında, 1.90 boyunda, 30 maçta 3 gol 1 asisti var. Oyunculardan biri bu. Onu söyleyelim. Leopold Querfeld'den bahsediyoruz. Bu bir kere birinci oyuncu, Avusturyalı oyuncu. Gelelim ikinci oyuncuya. O bir Türk. Başar Ünal, De Graafschap'ta, Hollanda'da oynuyor ki Hollanda'dan da bir oyuncu var demişti. O da U19 oyuncusu. 27 maçta 7 golü 4 asisti olan bir oyuncu, bir kanat oyuncusu. Onunla ilgili girişimlerin de yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyelim. Yani artık bunlar Feyyaz Uçar'ın açıkladığı, bizim de işte istihbaratla ulaştığımız isimler diye söyleyeceğimiz isimler bunlar. Hemen devam edelim. Bu iki ismin dışında kimler var onlara bakalım. Üçüncü isim Salih Şen. O da Bayern Münih'in 19 yaş kategorisinde oynayan bir oyuncu. Merkez orta saha oynuyor. O da Almanya'daki isim. Bu arada tabii ki başka isimler de var ama o da Almanya'daki isim olduğunu söyleyelim. İngiltere'deki isim kim derseniz, yani çok net bir bilgiye ulaşamadan söylemek istemiyorum. İngiltere'den Beşiktaş'a gelecek çok sayıda isimden bahsediliyor ama çok netleştirdiğim bir isim olmadığı için İngiltere'den gelecek isimle ilgili bilgi aktarımı yapmayayım. Bu arada 3 isim dedik ya, bir Avusturya'dan gelecek stoper, Rapid Wien'de oynuyor. Başar Ünal De Graafschap'tan gelecek ve Salih Şen de Bayern Münih'ten. Yani Beşiktaş bir anlamda hem kendi altyapısından çıkarttığı oyuncuları hem de yurt dışından getireceği yerli yabancı genç oyuncularla hem bu önümüzdeki sezonları oynamak hem de geleceğe yönelik yatırım yapmak istiyor. Bunu da vurgulayalım. Peki Samet Aybaba'nın yurt içinden tespit ettiği iki isim ki zaten onların da ciddi manada lige damga vurduğunu söyleyebiliriz ki Rey Manaj bunlardan bir tanesi. Ernest Muçi ile Arnavutluk milli takımda oynadıkları için onunla ilgili gerçekten de bir ön araştırma Muçi vasıtasıyla yapılıyor. Onu söyleyelim. Bunun dışında şöyle söyleyelim, liste başına geldi. Yani Rey Manaj transfer edilecekler listesinin başında yer alıyor. Çünkü kariyerine baktığınız zaman Inter gibi, Barcelona gibi takımları görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Gerçi Bülent Uygun, Sivasspor Teknik Direktörü, onun için 15 milyon euro istiyoruz, çok talibi var dedi ama yani buradan da kimse öyle hani 27 yaşında bir oyuncuya 15 milyon euro vererek Sivasspor'dan almaz diye düşünüyorum. Ama daha mütevazı bir bütçeyle transfer edilebilecek oyunculardan bir tanesi. İkincisi de zaten Denis Draguş'tan bahsediyoruz. Onu da Şumudica açık etmişti zaten. Beşiktaş'ın istediğini söylemişti. O da 28 maçta 12 gol 4 asistle oynadı. 2025'e kadar sözleşmesi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımızda transferin çok yoğun bir şekilde devam ettiğini vurgulayalım. Peki beşiktaş ne arıyor? Mutlaka bir stoper arıyor. En az bir. Mutlaka bir sağ bek arıyor. Hatta duruma göre bir sol bek arıyor. Orta alanı mutlaka sayısal çoğaltmaya çalışıyor ki Chamberlain dönüyor. Acaba ondan nasıl bir verim alacak onu da bakacak. Kanat oyuncusu transferi yapacak. Ghezzal bugün mükemmel bir gol atmasına rağmen gidecek. Abubakar gideceği için bir santrofor alınacak. Bunu da söyleyelim. Artık hani neredeyse her beşiktaş videosunda söylediğim için söylemek istemiyorum ama Cenk ve Salih ile ilgili durumda pek olumluya gitmiyor diyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.